Hadi bakalım.
Gözünü açık tutman lazım. Sol gözünü de kısman lazım.
Atışın gayet güzel Murat Bey.
Eğer bunu yapamıyorsan iki gözünü açık atmayı denemen lazım. Bende kalmadı.
Tamam bende fazla var da o
Çok güzel. Silahı yapıyoruz.
Ya sınavda da böyle mantı mantı yapıştırmazlar yani.
Kalmadı değil mi? Tamam.
Çok güzel. Devam et.
Ben askerde de aynı sıkıntı yaşadım.
Omuzdan vurduğun çizgiden.
Uzman çavuşla şey yaptı işte ben bana dedi işte atamazsın atamazsın. 15 arkadaş gözüm tuttu.
Evet. Bravo. Vurdunuz.
Hepsini attım. Dedim, Komutanım yalan konuşma dedi. Solu dedim o zaman. Solu dedim.
Bak solda bir tuştan kaynaklı atamazsın ama. İki göz açık atabilir misin?
Deneyim bakayım. Onlar benim bu sıkıntı ya.
İki göz açık atmaya çalış ama şöyle yap.
Tamam.
Burası gez, burası arpacık. Yani burası bu.
Evet.
Burası bu. İki gözünü açık bir şekilde şöyle hizalamaya çalış.
Tamam.
Tamam mı? Bak yukarıda görürsen tavana vurursun, aşağıda görürsen yere vurursun, sağda veya
Tamam tamam.
Üç nokta yan yana olacak. Tek bir çizgi halinde.
Çok güzel.
Tamam mı?
Gayet iyi. Biraz kaçırdım ama olsun. Nişanı değiştirme. Hedef noktanı değiştirme.
Falan vurmuş.
Kim attı?
Yanlar attı.
Ha. Dur bakayım kaç tane var sayalım. Gövdeye. Çek kur silahını.
Evet. Gayet güzel. Devam et.
500 diye Erkan.
Hı hı.
100 kaldı onu da 500 yazarsın 103'e.
Silah bırak. Yaklaş abi. Şeye yaklaştır oldu mu sana zahmet?
Hazır olduğunda başla.
Hedefi yaklaştır. Hedefi gör. Vuruşlarını gör Murat Bey'in.
Bak şöyle yapabilirsin. Eğer sol gözünü kapatamıyorsan sen nasıl yapacaksın ki o zaman yani?
Evet. Murat Bey bakın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 tane vurdunuz.
Ee, sağ gözünü full kapatıp sol başını yatırman lazım. Böyle. Heh, bizim bir arkadaş var öyle.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane boşta.
Böyle de hizalayabiliyorsan böyle yapman lazım. Aha, zor oluyor mu?
Ama gayet güzel.
İyi mi abi? Atış yap bakalım gövdeye al.
Çok güzel. Tamam kapatabilirsin.